Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte part 2 çekiyorum sanırım. Yani yeni sezonda 2 çekiyorum. Açalım. Yenim. Bekleyin 2 dakika. Sizi şöyle köpeğime koyayım. Şöyle köpeğimi izleyin. Hadi bakalım. 2 dakika kapıyı kapatacağım. Evet, hemen şimdi geliyorum. Geldim. Şimdi part 2 çekiyorum. Bir saniye. Şu tableti bir açayım. Hemen. Geldim. Bugün sizlerle birlikte part 2 çekiyorum arkadaşlar. Yeni sezonda 2. Yani şifreyi almadım nedense. Neyse geçelim. Yeni sezonda part 2 çekiyorum. İşte bakma sakın, bak gebertirim. Neyse işte. Açıl artık. Açıl. Bu Toca Boca'da bu hızlı yapmayı engelleyebiliyormuşuz, TikTok'ta gördüm. Bilmem. Ama izlemedim sonra ya. Keşke izleseydim. Neyse. Hadi geçelim. Girelim. Şimdi bir tane oğlan gelecek. Yani bir tane kız gelecek diyebilirim. Size. Size. Biliyorsunuz birinin sevgilisi diye sizi tanıştırmıştım. Şimdi burada asansörde kim var onlara bakın siz. Hadi asansördekilerine bakın. Burada kimler var? Kimler kimler var? Kimler kimler var? Burada kimler kimler var? Bu adını bunun size sorayım. Bunun adını ben Müstesna koydum arkadaşlar. Şunun adını. Bir saniye bir şey yapıyorum bu arada. <laughs> O yüzden oraya gösteriyorum. Adını Müstesna koydum. Değiştirebilirim isterseniz. Yani mükemmel bir ad varsa aklınızda onu da yapabilirim. Neyse hadi geçelim. Kapatalım bunu. Ha, biz çocuklarla yukarıya çıkıyoruz. Tabi tabi çıkın. Tamam. Ha, biz de tam geliyorduk. Müstesna abla. Tamam çocuklar, hadi görüşürüz. Ay! İkinci kata çıktım yanlışlıkla. <coughs> Ay. Neyse. Burada kimler kimler var? Neyse. Aklıma takıldı bu şarkı nedense. Onlar aşağıda duracak çünkü sonra indirmek zorunda kalmayacağım onları. Mantıken. Açıl artık. Açılmak ister misin? Ha, açıldı. Yukarı çıkmış gibi yaparlar. O şükür yukarıya çıktık. Aynen öyle. Gerçekten şükür. Bence de. Neyse hadi oturalım.
Ben gidiyorum ya. Geç oldu. Ben gideyim. Sen bilirsin. Tamam. Oturayım. Bu arada hani sevgilisi diye gösterdiğim biri vardı ya. Ha, o daha sevgili değiller bu arada. Bu daha sevgili değiller. Sadece bununla bu sevgili. Onlar sevgili değil. Olacaklar sadece. O yüzden sevgilisi dedim yani. Daha sevgili değiller. Müstesna abla ben çıkıyorum. Tamam Arda'cığım sen bilirsin. Niye çıkıyorsun? Öylesine ya, sıkıldım yani. Eve gideyim hem de kuzenlerim gelmiş. Sen bilirsin, ben sana kapıyı açayım. Görüşürüz. Ay. Bunlar kim? Ha misafirler. Hadi geçin bakalım. Sağ olun. Merhaba. Merhaba. Merhaba oğlum, niye öyle havalı havalı bakıyorsun? Gelsene içeriye. Yok ben evime gidiyorum. Ha tamam. Evine gider bu. Ay. Bu evine gider. Nereden? Ben bir Mehmet Bey'i çağırıp geliyorum. Tamam. Ay yanlış yaptım. Ben sürüklendi. Mehmet Bey, Mehmet Bey. Efendim? Ay canım niye şok oluyorsun ya? Ay ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ay arkadaşlar ne oluyor bu Toca Life'a? Ne oluyor ya? Kendinize gelin. Çocukların yanında böyle şeyler yapmayın. Ay pardon. Biz kendimizi odada zannettik. Odada mı? Çok yanlış şeyleri anlamak istemiyorum. Neyse. Kapıda birileri var da içeri girmek istiyorlar. Tamam alın. Ya sen arıyor musun ya? İçeri girmek istiyorlar. Tamamdır alın. Ay ben niye gidiyorum? Ay. Gider. Gelebilirsiniz. Ay doğru buradalardı ya. Gelebilirsiniz. Tamam. Hadi gelin bakalım. Hadi geçin içeriye. Ben burada duruyorum zaten. Tamamdır. Tamlar mı bunlar? Ha tamlar. Aa hoş geldin. Hoş buldum. Merhaba. Ay merhaba canım, hoş geldin. Hoş buldum. Senin çocuk nerede? Ha onlar yukarı çıkmıştı. Dur çağırayım ben onları. Nereye gidiyorsun lan? Dur çağırayım ben onları. Ay çok iyi olur. Yüzüm gözüktü ya. Neyse. Çağırayım ben onları. Hemen. Aslı!
Birazdan gelirler. Aşağı inin. Birazdan gelirler canım. Sen burada otur. Gel. Biz de buraya oturalım. Tamam. Hadi bakalım biz de burada oturalım. Gel bakalım. Oğlum kalksana. Ha, pardon anne, baba. Buraya oturalım gel, bizde var yer kalmadı. Tamam üstüme otur Ayberk. Ay Ayberk ne alaka? Sen bir şey izledim Ayberk Ayberk diye duruyorum. Hasbi. Hasbi hasbi. Üstüme otur istersen. Tamam gel sen benim üstüme otur o zaman. Çocuklar saçma sapan şeyler yapmayın. Of anne o yapıyor. Oğlum sen de yapma. Tamam. Ay tamam. Kızım gelsene. Ay şey yok yok yanlış yaptık, yanlış yanlış yanlış. Bunu aldım ona. Bu çocuk buna aşık olur. Uf, ne kadar da güzel bir kız. İçinden söyler. Ay içinden söylemez ama çok kısık bir tonla söyler. Abi sen iyi misin? Ay pardon. Abi kendine gel lan. Abi. Rezil olduk baba. Hı, tamam. Kızım isterseniz siz yukarıya çıkın. Çok iyi olur. Kızlara söyledim oğlum. Ben de kız sayılırım. <laughs> Abi. Hadi gel çıkalım. Adı neydi bu arada? Elif. Niye bu kadar şaşırdın? Abi niye bana öyle baktı? Sen boş ver abimi. Ay Aslı teyze çok korktum. Yukarı çıkarlar. Anne ben de gideyim mi? Oğlum otur oturduğun yere. Tamam. Aslı'cığım siz bebekle birlikte yukarı... Ay Azra'la birlikte yukarı çıkın. Ay Kübra'ya ver. Tamam. Tamam Kumru Hanım. Ya kızlar siz de daha çıkmadınız mı? Hadi çıkalım. Merhaba. Bebek arabanı şöyle koyalım anneciğim. Merhaba. Adın ne? Adımı bilmiyorum ki. Adı ne? Canım onun da adı yok. Adını <laughs> kurmadım arkadaşlar. Adı yok. Adı şu anlık ama şu anlık olsun. Ama şu dakika tamam mı? Geçerli adını sonra belirlerim. Ne koyabiliriz? Ya da geçerli adı olmasın, şimdilik olsun adı. Yani hep aynı. Hep aynı. Değiştirmeyeceğim. Şey olsun adı. Bir düşüneyim. Adı olsun.
Ada. Senin ne? Benim adım Öykü. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Cips yiyelim mi? Orada cips gördüm. Hayır, cips yemek yasak. Dişlerimiz var. Dişlerimiz çürür. Tamam. Hadi kızım siz yukarı oyun odasına çıkın. Olur. Oyun odan mı var? Evet. Hadi kızım çıkın. Tamam. Of şülale misiniz? Niye buradasınız? Hadi gel. Ya indir beni. İndir. Tamam sakin ol. Bana gelmek ister misin? Hayır ya babama gideceğim. Onlar gider. Hadi bakalım bunu tutalım. Anne tek ben burada kaldım. Yaşlılarla oturmak istemiyorum. Ay ayıp oldu ama biz yaşlı mıyız? O bize yaşlı diyor, kusura bakmayın. Yok canım ne kusuru. Of ya. Kızlar annesine. Ama sen kime kızıyorsun ya? Kendine gel. Adam Allah Allah ne oluyor, çarpıldınız mı? Baba çok sinirlenir. Ve oğluna ters köşe gelir. Ama burada otururken. Oğlum sen kimsin de bağırıyorsun ya? Hiç kimseye bağırdım yok, yalancı pislik. Adam. Oğlum düzgün konuş. Konuşmazsan ne yapacaksın üvey anne? Oğlum bizimle düzgün konuş dedim sana. Özür dilerim. Oğlum çabuk bizim odamıza. Çok sinirliyiz sana şu anda. Tamam üvey anne. Ama üvey anne demeye devam edersen seni evden kovarım ve dışarıda kalırsın. Tamam. Ben bu odaya gideyim. Ağlamaya başlar. Oturduğu yerde arkası dönük olduğu için gözükmez. Bu da mutfakta oturur ve bir şeyler yer. Yani bir şeyler atıştırır gibi düşünün. Cips verelim hatta ona. Cips yiyormuş gibi düşünün, tamam mı? Tamam canım, ay, tamam canım ağlama. Of, ağladığımı nereden görüyorsun ya? Televizyonun yansımasıyla. Ay alamıyorum. Ya niye kapandın? Şarj bitiyor ondan. Ağladığımı kim söylemiş? Ağlamıyorum bir kere. Şimdi kapı çalar. Çalıyormuş gibi ayarladım. Allah. Allah. Devamı part 3'te. 3'te. Devam part 3'te. Bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ay abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.